Sai lütfen. Lütfen uyan Sai. Yüce Tanrım. Geçen her dakika Sai'nin hayatını daha kritik hale sokuyor. Sai kimseye kötülük yapmadı. Hem de hiç kimseye. Neden bu acıyı çekiyor? Lütfen Tanrım. <laughs> Onun canını bağışla. Ona acı yüce Tanrım. Sai'nin hayatını sadece sen kurtarabilirsin. <laughs> Bir tek sen Tanrım.
Eğer bir saat içinde bilinci yerine gelmezse komaya girebilir. Ya da ölebilir.
Sai, Tanrı'ya şükür sonunda uyandın. Uyandın Sai. Uyandın. Her şey yoluna girecek. Korkma. Şş, şş, şş. Ağlama. Sakin ol. Sakin ol. Sai, bugün olan biten her şeyi biliyorum. Evde ne oldu? Virat sana ne söyledi? Bütün her şeyi biliyorum. Ama sen endişelenme. Bak, enişten hala hayatta. Virat'ın yaptığı yanlıştı. Hesabını soracağım. Hey! Hayır Sai, ağlama. Hayır, hayır, sakin ol, sakin ol. Ağlama. Lütfen ağlama.
Benim tanıdığım Sai Joshi çok cesur bir kızdır. Cesaretlidir, savaşçıdır. Ve Sai, Virat ya da bir başkası. Kimsenin hayatını kontrol etmeye hakkı yok. Senin hayatın Virat'ın düşüncesine bağlı değil. Seni önemseyen başka insanlar da var. Senin için endişeleniyorlar. Seni seviyorlar. Karşılıksız hem de. Ve mutlu olmanı istiyorlar. En azından onlar için. Kendine iyi bakmalısın. Hı? Sen çok güçlü bir kızsın. Endişelenme. Sai, ben Virat'a ve aileye uyandığını haber vereceğim. Dışarıda bekliyorlar. Biliyorum Virat affedilmez bir hata yaptı. Ama Sai, onu gördüm. Hatasının farkına vardı. Ve kendini cezalandırıyor. O aslında seni görmek istiyor. Çok kısa. Onu çağıracağım.
Artık onun yüzünü bir daha görmek istemiyorum. Sen orada değildin. Orada olsaydın sen de aynısını söylerdin. Söyler misin? Ben onlara karaktersiz biri olduğumu düşündürecek ne yaptım? Ben Acinka'yı odama çağırarak yanlış bir şey mi yaptım?
Hayır Sai, tabii ki yapmadın. Yanlış bir şey yapmadın. Boşuna kendini suçlama. Hepsi Virat'ın hatası. Sai, sen çok iyi niyetli bir kızsın. Seni tanıyorum. Asla yanlış bir şey yapmazsın.
Peki Virat neden bana böyle söyledi? Neden o?
Sakin ol. Sakin ol Sai. Ağlama. Kendine hakim ol. Anlayabiliyorum Sai. Virat'a neden kızdığını biliyorum.
Ben seni bu halde görmeye dayanamıyorum. Bilemezsin Sai. Seni bu halde görmek kalbimi acıtıyor. Ama endişelenme. Hı? Senin için buradayım. Sana bir şey olmayacak.
Aşvini, lütfen biraz güçlü ol. Sai'ye bir şey olmayacak. Tanrı'ya inan. Ona dua et. Hı?
Anne, Mansi hala, sizce de Pulkit içeride uzun süre kalmadı mı? Ha? Sai iyi olacak mı? Sai iyileşecek mi? Sai şu an benim yüzümden orada. Bundan ben sorumluyum. Ben.
Pişmanlık fayda etmez Virat. Mansi ablaya ben hep derdim ki benim oğlum çok iyi bir koca, sorumluluklarını bilen ve asla babası gibi değil, oğlumla çok çok gurur duyuyordum ama bugün Sai'ye yaptığı o kadar ucuzca bir hareketti ki bu defa babasından bile beter oldu. İnanamıyorum.
Aşvini, sen ne diyorsun kuzum? Neden her yerde benim adımı geçirmek zorundasın?
Sakın beni zorlama Ninat.
Hastanedeyiz. İkiniz de sessiz olun.
Kendini suçlamak Sai'nin iyileşmesini sağlamaz. Neyi o kadar yanlış yaptın da herkes seni böyle suçluyor? Karısını başka bir adamla gören herhangi bir erkek benzer tepkiyi verirdi. Bu çok normal. Sakin ol. Ve ayrıca Pulkit yakında dışarı çıkacak. Sai'nin nasıl olduğunu söyleyecek. Sabahtan beri bir şey yemedin. Bir şeyler ye. En azından kafeteryadan bir kahve al, olur mu?
Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Beni yalnız bırak. Ve senin sahte teselline ihtiyacım yok.
Sahte teselli mi?
Her şeyi biliyorum. Yaptıklarım, Kesinlikle yanlıştı. Ve sen bir kadınsın. Bugün bana ne kadar yanlış yaptığımı söylüyor olman gerekirdi. Ama bunun yerine hatamı doğru buluyorsun. Meşrulaştırıyorsun. Kendinden utanmalısın.
Virat.
Patrilika, Virat'ı yalnız bırak.
Ama anne ben...
Dediğimi yap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.